Nurgül ne zaman gelmiştiniz buraya? Tamam, hayır, daha iyi. Zaten oradan gelmiştiniz. Şöyle bir geçin.
Biz şurada fotoğraf alıyoruz arkadaşlar. Ya hayır. Arkadaşlar fotoğrafı şu Biraz geri gelelim.
Evet, hadi. Bu iyi alıyor mu arkayı?
Olmaz mı? Abla şu köşe değil mi iyisi?
Alın bakalım.
Yusuf. Allah.
Tamam mıyız? Pardon.
Koltuklar görünüyor da koltuklar.
Tamam, buradayız. Buradayız.
Kombine hakkında ne bekliyorsun?
Başkanım. Bak, kulüp, kulüp üye kartı geliyor şu an. Geliyor, geliyor. Bak. Evet. Bak. Bak. Üye kartı geliyor.
Şu an Katar Büyükelçisi geliyor şu an. Stadı ziyaret ediyor ve e, onun için bir üye kartı hazırlanıyor. E, bir bilgi verelim. Katar Büyükelçisi Fenerbahçe üyesidir. Aynı da Trabzonspor'a Muharrem Usta tarafından üye yapılacak.
Oradan mı geçiyoruz Hamza?
O şekilde.
Eren nasıl görünüyor karşısı?
Başkanım güzel.
Ha?
Çok güzel görünüyor. Aynı zamanda şeyi de izletiyoruz. Dünyaya.
İzletiyorsun.
Tamam. Yeni çalışalım. Yeni çalışalım.
Everywhere is Trabzon.
Hatta nereye kadar gidiyoruz? V I P salon üstte locası. Hamza Bey. Şuradan girelim.
Çektin mi Erhan?
Erhan. Onlar beyaz koltuk oluyor, yazı geliyor artık.
Trabzonspor diye bak. Trabzonspor. Evet.
Beyaz.
Yazılar beyaz olacak.
Kim dizayn etti Hamza diyor, ben dizayn ettim. Başkanımızın da bunda bir şeyi var.
Oo mimar. Biz kenarındayız.
Başkanım herkes açılışı soruyor. Ne zaman geliyoruz açılış?
Ekim ayının işte sonları gibi bir şey olacak. Nereden çıkalım?
Bak ne haber?
Hoca öyle olmuyor ama.
Sordum, Ekim ayının sonları gibi dedi. Biraz önce kendisi dedi. Duydunuz. Şu anda localara çıkıyoruz. Onun için görüntü biraz karışık.
Buraların hepsi Kaplamalar oluyor. Öyle değil mi? Çok başka bir şey oluyor. Ha. Örnek ama bizim yapacağımız değil.
Ama, ama bugün Fenerbahçe pişiyorum, tamam mı?
Dedirttim valla, bizi eriye Trabzon atıyorum şimdi Twitter'a.
Allah ya kırdım ya. Maşallah yani.
Başkanım on yedi ülkeden izleyici var şu anda.
Vallahi.
Moskova dahil.
Aferin, çok güzel.
Moskova.
Localar, loca.
Evet, şu anda bir tane uygun locayı ziyaret edeceğiz. Katar Büyükelçisi Trabzon bürokrasisiyle birlikte evet bir tane locaya giriyoruz. Şurası.
Bunlar satılıyor zaten.
Abi bunları çekin. Bunlar çocuklar, yayın yapanlara söyleyeyim. Loca, loca bu değil yalnız. Ya burada gördükleriniz değil. Çok daha şık ve başka bir şey geliyor. Bu bir numune olarak yapılmış o kadar.
Örnek dairemiz değil burası.
Değil değil. Yani ilk yapılanlardan ama bu değil.
Aha.
تأثيرها راح يكون أحسن من هذه الورق.
Ceyhun Bey daha sonra görüşelim, olur mu?
في مي.
Kalabalık bir ortamda.
Evet.
Kombineler nasıl başkanım?
İyi iyi.
üç bini bulduk mu?
on bini devirdik.
Şey yapıyoruz.
Devirdik. Girin bakın şeyden.
on bini devirdik.
Oğlum girince orada görüyorsunuz yani.
Öyle mi?
Taraftarlar sahip çıkıyor işine.
Kaç sene?
Yapılalı.
Evet. İki sene.
Bu çatı sistemi Türkiye'de ilk, Avrupa'da ikinci defa yapılıyor.
هذا من السقف في تركيا لأول مرة بيعملوه، في أوروبا ثاني مرة.
Var var. Eflatun kravatlı tercüman.
Böyle şeylere
Bu, bu çatıdaki bezler var ya, örtü, örtü. Onlar kendini temizleyen, self cleaning. Kendi kendini temizleyen şeyler.
Evet, Trabzonspor yazısını görüyorsunuz. Yavaş yavaş ortaya çıkıyor.
Kendi kendini temizliyor. Aynı zamanda da güneş ışığı için transparan oluyor.
الشمس طبعا.
Ya mesela bak takarken rengi öyle. Bak sonra o
أول ما تثبتها لونها يكون بهالشكل، بعدين يتحول إلى الأبيض.
شلون شلون؟
الحين الأول بعدين يتحول إلى الأبيض.
Ve hep öyle temiz kalıyor. Beyaz öyle.
اي واحد الكراسي قصدك ولا؟
اي الغطاء الأبيض ما أول ما يركبوه بهاللون، لكن بعد فترة
اي اي اي.
Evet, açılışa Cumhurbaşkanı Katar emirini çağırdığı için şu anda Katar Büyükelçisi burada. Bir ön ziyaret gibi değerlendirebilirsiniz.
Arkadaşlar statta değişti koltuklar diyorduk ya. Hani bir ara bir şey oldu. Aslında değişen o bordo koltukların rengi değişti. O biraz kırmızı gibiydi. Gerçek bordoyu buldu. Bir de böyle dalgalı bir şey vardı. Onu kaldırdık. Baş buna döndü yani. Böyle bir şey oldu.
Orada ne? Ahmer değil mi?
ها؟
Ahmer.
عنابي.
Mavi.
عنابي قبل. يقول البوردو لونه ايش يعني؟
Locasını,
أقول تقريبا عنابي بالعربي.
هاي بوردو.
Sayın Büyükelçinin locasını nereden alıyor?
هذا اللون العنابي ما نقول أحمر نقول.
إيه.
Ha şöyle oluyor yani.
أحمر يعني مش أحمر يقول يقول عنابي في
Bunu vermedik piyasaya. Şu.
Formamız geçen ki formayı andırıyor biraz başkanım. Bir forma vardı ya.
Ne beyaz beyaz.
Degrade.
Linç versinler.
Şuraya da Spor Toto yazıyor. Yazısı çıktı, öyle kuruluyor. Öyle bir şey yani. Erhan işi kaptın. Erhan ellinci yıl marşı da yaptık ama dinletmeyeyim, sen canlı yayın yaparsın şimdi. E, onun için dursun.
Zaten canlı başkanım.
Ha?
Sürpriz olsun.
Zaten canlı.
Yok onu, onu dinletemem bak. O sonra.
عشان هذا بيصرح بعض الأشياء.
Buradan o sürprizi de yapalım. Yap.
Efendim hangi taraftan loca istiyor? Hangi nereden alacak locayı?
أي لوجة تبون تشتروها هنا؟
Öyle ya yani, yani bence bitmeden almak lazım, bitmeden.
لا المفروض ما يعطون يشترون، المفروض يقولون اي واحدة نعطيك انت.
Öyle dememeniz lazım.
تعطي بطاقة.
Hangisini verelim size demeniz lazım.
Ya biz vereceğiz de ama
Baş, başkan
هدي يا
emrivaki yap.
ayarladı, ayarladı.
ها
Emrivaki yapmayalım diyor.
Ayarladı.
شöyle reis هو يعرف.
Tamam.
إيش قال؟
Bakın aradaki boruları görüyorsunuz değil mi? Bak büyük, arada büyükler var. İşte onların hepsi bu ısıtma, soğutma, nemlendirme.
تشوفون المواسير هذه السوداء والكبيرة اللي بتروح هالشكل، هذه كلها عشان التدفئة والتبريد والرطوبة والأشياء.
ها في يعني دور تحت يعني.
Bir kat var mı?
Ba bayağı yani bayağı.
أكثر
Onlar bir merkezi bir sisteme bağlı.
مربوطة كلها بجهاز مركزي يعني.
والله حلال olsun إذا بيخلصونه في شهر.
يعني diyor biterse halal olsun.
Biter biter. Burası akıllı stad oluyor.
هذا من الاستادات الذكية.
Ee, ve Turkcell'le yapıyoruz onu.
مع تكسل متعاونين في هالموضوع.
Şu an üst türbünle alt türbünler
رصاصي ليش؟
gri rengin üstüne led şeyler geliyor.
تيجي أضغط
Dönüyor. Tamamen dönüyor.
كلها بهالشكل تتحرك يعني حتى
هذه بتقعد هالشكل ولا بيصير عليها شيء؟
Bunlara yok, bunlara koltuklarımız geliyor. Bu locanın koltukları oluyor.
ها؟
مقاعد اللوجات هذه يعني اللي بياخذها من
Yani, yani şunlar. Şurada var. Başkanım,
dur.
Alo.
Diyor, diyor ki başkan futbolculara bir el at.
Güzel bir yer yapıyorlar değil mi?
Onlara destek olalım, onlar gereğini yapacaklar. Birazcık destek olmamız lazım. Yeni takım geç kurulmuş, kamp dönemini doğru düzgün geçirememiş çünkü oyuncu alamadık. Ee, ya bu dönemler hiç, hiçbirimizin içine sinmese de e, bir işe sahip çıktığınızda o düzelir. Biraz sahip çıkmamız lazım. Biz de el atıyoruz, merak etmesinler.
Ee, seyirciler diyor ki yetişmez diyor. Doğruyu söylemiyorlar stat için.
Ya stadı, stat şimdi dev bir dev arkadaşlar, burası dev bir tesis.
Bize yazıyorlar. Şu anda canlı yayında.
Bakın şu an burası dev bir tesis. Ee, akıllı stat yapılıyor. Çatı, çatı Türkiye'de ilk defa yapılıyor. Haliyle e, tarihlerde çeşitli sarkmalar var ama yani bu sonuçta bir apartman değil. Hani ara ara tarihlerde veriliyor. Fakat bunlarda çeşitli sarkmalar oluyor. Fakat görünen o ki bu işin sonuna geldik. Sadece seyirciler, taraftar şunu bilsin. Statta şu görünen e, çelik konstrüksiyonu taşıyan direkler var. Bu direkler söküldüğü andan itibaren çimin serilmesi yirmi gün. E, şu anda TOKİ ile görüşüyoruz. Görünen o ki bir hafta on gün içinde bu direkler sökülecek. Eğer çatıyla ilgili herhangi bir sorun çıkmazsa. Ondan sonra yirmi gün içinde çim seriliyor. yirmi günden sonra hibrit işlemi başlıyor. Bir iki hafta içinde de o bitiyor ve stat oynanır duruma geliyor. Demek ki biz son bir ay, bir buçuk aylardayız artık yani.
Şimdi Trabzon Haber yirmi dört izleyicilerine şunu diyebilir miyiz? Bir buçuk ay sonra burada top oynanacak.
Vay, yani diyemeyiz ama gelinen nokta o ki e, son bir aylardayız. kırk günlerde, işte belki bir buçuk ayda filanız yani, o durumdayız. Yani Ekim sonlarına yetişebilir, Kasım'ın başlarına yetişebilir. E, görünen o şu anda yani. Ya burada aslında kritik olan şey bahsettiğim gibi şuradaki çelik direkler söküldüğü anda artık ondan sonra çok kolay yani.
Başkanım
Ve şu anda bütün ekipler de onu sökmek için çalışıyorlar.
TOKİ'nin TOKİ'nin planlamasına göre Ekim sonu bitiyor.
TOKİ'nin planlamasına göre Ekim sonunda görünen o ki e, stat bitmiş olur ama hibritleme işlemi var. O çok önemli biliyorsunuz. Bir on gün falan sürüyor. Demek ki e, Ekim sonunda onlar bitirirse, bir on günde hibrit sürerse Kasım'ın ortasında da oynanır duruma gelmiş olacak burası. Ama açılış büyük ihtimalle Ekim sonunda yapılmış olur. Öyle.